İş insanı Haydar Evliyaoğlu, AK Parti il binasında düzenlediği basın toplantısıyla AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek milletvekili seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan iş insanı Haydar Evliyaoğlu, resmi müracaatını yapmak üzere AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'na geldi.
Bazı yeni arkadaşlar var, bilmiyoruz.
AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'na partililer ve kalabalık vatandaş topluluğuyla gelen milletvekili aday adayı Haydar Evliyaoğlu, AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım ve Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Semih Tekmen tarafından karşılandı. Aday adayı Evliyaoğlu resmi müracaatını il başkanlığına sundu.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Rabbim mahcup etmesin.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Haydar Evliyaoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sunmak, Elazığ ve Türkiye'ye hizmet etmek amacıyla aday adayı olduğunu söyledi.
Bugün halka rağmen değil, halkın değerlerini yücelten, inandığı gibi yaşamanın önündeki tüm engelleri aşarak bir halk hareketi olan partimizden aday aday olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Değerli hemşerilerim, bildiğiniz gibi geçmişten bugüne teşkilatımızın çeşitli birimlerinde il başkan yardımcılığı, seçim koordinasyon merkezi başkanlığı gibi görevlerde bulundum. Davamızın yükselmesi adına yaptığımız bu çalışmaları Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sunmak ve omuz vermek amacıyla milletvekili aday adaylığını ilan etmiş bulunmaktayım. Bu davada milletvekili olmak her ne kadar onurluysa, partimizin üyesi olmanın da o kadar onur ve gurur verici olduğu bilinciyle ve adanmışlığıyla huzurlarınızdayım. Gençliğimi ve enerjimi Türkiye'nin yeniden inşasına kullanmak ve bunu şehrimize yansıtmak için desteklerinize talibim. Rabbimin nasip etmesi, parti teşkilatlarımızın tensipleri ve siz değerli hemşerilerimizin de takdirleri ile bu şehre hizmet için çıktığımız bu yolda bizlere desteğini esirgemeyen aile ve parti büyüklerime, tüm dost ve arkadaşlarımız ile dava kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Biz bu yola önceki görevlerimizde olduğu gibi bu davanın omuzlarına yük olmaya değil, bu davanın omuzlarındaki yükü almaya talip olmak için yola çıktık. Gayret bizden, takdir Yüce Allah'tan.
Bu vesileyle de aday adaylığını başvurusunda bulunan tüm arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Çıktığımız bu hizmet yarışında Rabbim bizleri mahcup etmesin.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, aday adayı Haydar Evliyaoğlu'na başarılar dileyerek yapılacak seçimlerin önemine vurgu yaptı.
Öncelikle çıkmış olduğu bu yolda Rabbim yolunu ve bahtını açık etsin kardeşimizin. Aynı zamanda hakkında ne hayırlıysa Rabbim onu nasip etsin. Bizler, biz diyebildiğimiz sürece bu partiye, bu davaya, bu lidere destek vermeye devam edeceğiz. Bizler bene dönüşmediğimiz sürece Allah'ın izniyle bu büyük aileyi hiç kimse yıpratamaz. Biz her seçime çıkarken bu seçimin çok önemli olduğunu söylemiştik. Doğru söylemiştik, yerinde söylemiştik. Şimdi yeni bir şey söylüyoruz. Bir diğerine benzer olmakla birlikte ama apayrı bir önemi olan bir şey söylüyoruz. Bu iki bin yirmi üç seçimleri diğer geçirmiş olduğumuz bütün seçimlerden daha önemli. Zaman zaman B K'dan bahsettik. Bazıları bizi abartılı bulmuş olabilir. Ne B K'sı? Ülke yerinde duruyor. Kim saldırıya geçti? Kim istila etti ki? Öyle değildi. Öyle olmadığını da bugün çok yakından görmeye başladık. Bu ülke ve bu coğrafya ve bu lider ve ekibi üzerinde inanılmaz oyunlar oynanıyor.